Ağlıyoruz ya hepimiz. Yandık, bittik, kül olduk, enflasyon böyle, döviz kuru böyle, arabaların fiyatları çok yüksek. Ama ayda da O D D Otomobil Distribütörü Derneği'nin açıkladığı rakamlar ortada. Ayda altmış yetmiş bin tane araç satılıyor. iki bin yirmi ikide böyle gitti.
Bazılarını yollarda göremiyoruz falan. <laughs> Bu arabaları kimler alıyor?
Ya bu arabaları <laughs> yani
Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'dayız, Kadıköy'deyiz. Cardata Genel Müdürü Hüsamettin Yalçın abimle beraberiz inşallah. Arabalara dair, araç piyasasına dair ve geleceğe dair şeyler konuşacağız. Abi nasılsın, iyi misin?
çok teşekkür ederim Sait'ciğim, sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Allah razı olsun, hoş bulduk. Şeyi soracağım şimdi Hüsamettin abi. Bu ikinci el araba biliyorsun Türkiye'de uzun zamandır, kısa zaman diyorduk önceden, yıllar geçtikçe uzun zamana döndü. Son iki yıldır, iki buçuk yıldır sıfır arabayla beraber inanılmaz bir artışa geçti. Önceden bundan beş yıl öncesinde, altı yıl öncesinde bir yıl içerisinde yüzde beş, yüzde on zamlanan araba fiyatlarına ne oluyor ya falan diye yadırgarken bugün üç ay sonrasına yüzde otuz zamlanan fiyatları artık kabullenir hale geldik. Bu süreç nasıl devam eder sizce? Fiyatlar...
Bunun sorumlusu kimdir Sait'ciğim? Bunun <laughs> müsebbibi kimdir, nedir sence? Tek, ufacık bir şey.
Vallahi
Ufacık ya, belki gözle görülmeyecek bir şey. Hadi ben sana sorayım şimdi.
yani bunun sebebi o kadar çok ki.
Bunun tek bir sebebi var.
Ben sayacaktım, hazırlığa geçtiydim.
Ee, o Covid virüsü bizi buralara getirdi. Yani Covid üretimi etkiledi, tedariği etkiledi, transportasyon dahil birçok krizin oluşmasına sebep oldu.
Yani şöyle.
Sıfır kilometre araç üretemeyen fabrikalar Türkiye'de, dünyada, Uzak Doğu'da çok çeşitli sebeplerden dolayı ham madde yetersizliğinden dolayı ki bunların başında o hani çok meşhur kullanıyoruz ya, çip krizi, çip krizi diyoruz. İşte o çip olayından dolayı bugünlere geldik. Çok doğru bir gözlem söyledin Saitçiğim. Hani eskiden ikinci el araçları yüzde beş, yüzde on artardı. iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye sıfır ikinci el araç fiyatları yüzde yüz on artmış. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe yüzde doksan artmış. Tabii ki hani işin biraz da espri katarak söylüyoruz. Tek bir virüs yaptı bu işleri diyoruz ama gerçekten otomotiv sektörü önemli goller yedi üretim tarafında global olarak. Önemli sıkıntılar yaşadı. Yaşamaya da devam ediyor hala. En önemli özelliklerden bir tanesini söyleyeyim. O ham madde tarafında o çip denilen aracın içindeki elektronik aksamındaki o etken madde ki bu cep telefonlarında da var, televizyonda da var, sadece otomobilde kullanılmıyor biliyorsun. Onun eksikliği üretimi durdurdu pandemi sırasında. E sıfır kilometre araç bulamadın Saitçiğim, ne yaparsın?
İkinci el alırsın.
Bravo. İkinci ele gidersin. Sen, ben, o, herkes ikinci ele saldırırsa ne olur?
Tabii onun fiyatı yükselecek.
Fiyatı artar. Neden? Çünkü sıfır kilometre araç yok. Ne yapıyorsun? Ayağını yerden kesecek bir araç almak yerine o aramış olduğun ama bulamadığın sıfır kilometre aracın ikinci eline gitmek istiyorsun. Herkes de oraya talep olunca ikinci el fiyatları da artıyor. Tabii burada hani satıcılarda da önemli e, farklılıklar var, öyle söyleyeyim. Satıcılar ne yapıyor? O Sait abimiz gelmiş diyor, hoş gelmiş diyor. Aracın fiyatı da şuydu ama şu oldu Sait abi diyor. Fiyat da öyle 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 artıyor.
Yani şimdi burada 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 şimdi mesela fiyatlar artınca şöyle bir yargı pozisyonu doğuyor herkeste.
Çünkü şey yok. Sıfır kilometre araç yok.
Sen artırdın, sen artırdın, sen artırdın. Buna geliyor iş. Ben bakıyorum mesela geçenlerde bir arkadaşım araba alacak. Kendi arabasını satacak, yeni bir araba alacak. Kendi arabası aşağı yukarı dört yüz bin T L ediyordu. Almak istediği araba da altı yüz bin T L ediyor. Arada iki yüz bin T L fark koyacak ve yeni arabaya sıçrayacak. Model yükseltecek falan filan. Almak istediği araba zamlandı bir ay içerisinde. Arttı elli bin lira, altmış bin lira belki arttı. Şimdi kendi arabasının fiyatlarına bakıyor. Kendi arabasının piyasasında bir hareketlenme var. Bu eğer fiyat artırmazsa halihazırda kenardaki işte yüz seksen iki yüz bin lirasını koyup yeni arabaya sıçrama olayı iptal olacak. O da artırmak zorunda kalıyor. Şimdi bu arkadaşın arabasını almak isteyen birisi sen fiyatları artırıyorsun, zalimsin dediğinde bu da dönüp ona diyor ki ya benim de alacağım arabanın fiyatını artırıyorlar ama yetişemiyorum. Bu da ona geliyor. Yani şöyle en sonunda baktığın zaman herkesin birbirini suçladığı, kavga ettiği ama aslında kimsenin de elinde olmayan bir döngü gibi.
Şimdi bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi enflasyon. Diğer bir taraftan döviz kuru. Çok önemli bir faktör. Neyse ki döviz kuru şu an sabit gidiyor çok şükür. Artmasın, bu şekilde kalsın. Çünkü Türkiye'de hani bahsettim ya o elli dokuz tane markanın çoğunluğu ithalatçı olduğu için ne yapıyor? Adam döviz kuruyla fabrikasına araç ürettiriyor Türkiye'deki distribütörü. Ona göre sipariş veriyor. Ödemelerini döviz kurundan yapıyor. Euro'dan veya dolardan neyse. Döviz kuru artarsa ne oluyor? O taahhütünü ettiği ödemeyi yapmak zorunda ama bunu da araçlarına yansıtıyor o artışı. İşte hani sıfır kilometre araç fiyatları neden artıyor, neden artıyor diyoruz ya.
Hı hı.
Bir, enflasyon çok önemli bir faktör. İki, döviz kuru çok önemli bir faktör. Üç de maalesef ki Türkiye'de hala doğru bir fiyatlandırma sistemi yok. Bazı arabalar çok yüksek kalıyor. Bazı arabalar artık düşük kalıyor <laughs> diyemeyeceğim. Düşük araba yok çünkü. Sana da şöyle bir bilgi vereyim. Biz bir data şirketiyiz. Hani senin dem vurduğun gibi istatistik tarafımız, analiz tarafımız da var.
Hı.
dört yüz bin T L'nin altında şu an on bir tane araç kalmış. Onlar da yok. Hani distribütörlerin, markaların internet sitelerinde <laughs> yayınladığı araçlar.
Hı.
E, o araçları almak istersen de o araçların çoğu yok. Çünkü bazı çıplak araç dediğimiz fiyatlar onlar. Artık sıfır kilometre bir araç alacak insan beş yüz altı yüz bin lirayı gözden çıkartmak zorunda.
Şey sorayım sana Hüsamettin abi, cevap vermek zorunda değilsin.
Tamam.
Sıfır arabaların bulunamadığı için biliyorsun sıfır arabadan daha pahalı bir şekilde ikinci el arabalar satılıyor. Sıfır ayarında arabalar. Kimileri kurala uyduruluyor. altı bin kilometreye ayarlanıyor falan filan. Neyse bu şekilde satılıyor. Bu araba yokluğu varken, tedarik sıkıntısı varken bu sence önlenebilir mi?
Önlenemez. Neden önlenemez biliyor musun? Anlatayım. Ama önce güzel bir noktaya değinin, onu söyleyeyim Saitçiğim. Pandeminin o ilk dördüncü veya beşinci aylarındaydık. Yani demek ki iki bin yirmi iki yaz aylarındaydık. İşte fiyatlar artıyor, ikinci el fiyatlar artıyor. Biz tabii hani sıfır araç fiyatlarını da tutan, analiz eden bir şirket olduğumuz için her şeyi görüyoruz. Tüm Türkiye'de satılan sıfır araçların fiyatlarını, ikinci el araç fiyatlarını. İşte geldi ilk aşamada ikinci el fiyatları, baktık sıfırdan yüksek rakamlar. Aa dedim ki yanlış yapmışsınız arkadaşlar. Gelen data, sağdan data alıyoruz biz. Yanlış bu data dedim. Nasıl olur falan. Defalarca, belki günlerce baktık, data doğru. O an anladık, dedik ki bu iş kötü, kötü yerlere gidecek. Araç yok. Yani sıfırdaki araç olmadığı için o dönemde ve hala çok yeterli değil. O ikinci el araç fiyatları arttı ve ulaşılamaz bir noktaya geldi. Şu soruyu sormanı bekliyorum. Neden peki bu kadar sıfır kilometre araç fiyatları pahalı? Neden ayda altmış yetmiş bin tane sıfır kilometre araç satılıyor?
Onu çok farklı bir şekilde soracaktım.
Sor.
Şöyle sorayım.
Sor.
<laughs> Şöyle sorayım o zaman.
Kim alıyor bu altmış yetmiş bin tane ayda bu aracı? Kimler alıyor? Yani ağlıyoruz ya hepimiz.
Hı.
Yandık, bittik, kül olduk, enflasyon böyle, döviz kuru böyle.
Araba fiyatları çok yüksek.
Arabaların fiyatları çok yüksek. Ama ayda da işte O D D Otomobil Distribütörü Derneği'nin açıkladığı rakamlar ortada. Ayda altmış yetmiş bin tane araç satılıyor ortalamada. iki bin yirmi ikide böyle gitti.
Bazılarını yollarda göremiyoruz falan. <laughs> Bu arabaları kimler alıyor?
Ya bu arabaları <laughs> yani insanlar alıyor, öyle söyleyeyim. Filo şirketleri alıyor. Orada bir bölüm, yani yaklaşık yüzde otuzluk bir bölüm esasında hani filo şirketi. Ama artık Saitçiğim sen şimdi cebinde yüz liran var. Şimdi bankaya koysan sana bir senede ne getirir bu ara e, bu yüz T L? Bir şey, çok az bir şey getirir. Döviz zaten artmıyor, düşmüyor, yükselmiyor. Döviz de öyle. Ama araba alırsan yüz liran yüz on lira oluyor. Belki de iki yüz lira oluyor. yüz liranın üstüne bir yüz lira daha koyuyorsun veya bir yüz on lira daha koyuyorsun. Dolayısıyla insanlar artık bu araçları yatırım amaçlı alıyorlar.
Her ne kadar yatırım aracı olmasa bile bir araç.
Yani ikinci, üçüncü arabalarını alanlar var. Diyor ki ya ben diyor şimdi diyor bu parayı bankaya koysam diyor bana getirisi ne olacak diyor. Ama şimdi herkes tabii sosyal medyayı takip ediyor. Bizleri takip ediyor, sizleri takip ediyor. Biz sürekli söylüyoruz elimizdeki dataya göre, analize göre. İkinci el araç fiyatları maalesef ki artıyor. Sürekli bunu söylüyoruz. Ya Kasım'a kadar Saitçiğim ikinci el araç satışları bayağı bir durgundu. Hatta geçen sene iki bin yirmi ikinin o ilk bayramında, Ramazan bayramından Kasım ayına kadar ikinci el araç sektörü satışları bayağı bir kan ağladı.
Evet.
Satıcılar iyi zamanlar geçirmediler. Ama Kasım ayı ile birlikte oturmaya başlamıştı. Şu an bir canlılık var. O canlılıktan dolayı da insanlar ikinci el otomobil satın almak istedikleri için de araç fiyatları ikinci elde artıyor. Çok canlı bir piyasa şu an ikinci el. Gerçekten. Siz de sıfır araba yok.
Sıfır araba yok. Mecburiyet doğdu.
Aynen. Şimdi bizim işimiz gereği Biz birçok markanın birçok bayisine gidiyoruz. Çok çeşitli analiz ve data çalışmaları için ve hep soruyoruz, diyoruz ki bu araçlar nerede? Showroomlar boş. İşlerin kötü olduğundan değil. Gelen araba daha gemide satılıyor. Araba gümrüğe iniyor. Gümrükten bayi, bayi yerine direkt Sait'e gidiyor. Yani bilmiyorum sana geliyor mu?
Yani tabii biz takipçi arkadaşlarımız mesela vakti zamanında biz bayi röportajları yapıyorduk. Bayi röportajları yaparken işte Peugeot'a gidiyorduk, Citroen'e gidiyorduk, marka marka geziyoruz mesela. Piyasa analizi, durum nedir, nereye gider? O zamanlar tabii biz bayi röportajları yaptığımız sırada araba bulunabilirlikle sıkıntı yok. Hatta o zamanlar araba fiyatlarının biraz gevşeme dönemleri falan diyen araba fiyatları biraz düşüyordu. İndirimler falan yapılıyordu, kampanyalar vardı. E, o zamanlardan videolarımızı izleyen takipçi arkadaşlar diyor ki ben filanca sıfır arabayı almak istiyorum abi bulur musun? Biz e, gittik tabii bayi röportajı yaptık, tanıştık ettik, o kadar bir sürü çevre edindik. E, arıyoruz, soruyoruz ama yani bizde de bir şey yok. Yani bizim de yapabileceğimiz bir şey yok. Kendimize almak istesek araba bulamıyoruz yani. Böyle bir noktada keşke gönül ister ki takipçi arkadaşlarımıza falan yardımcı olabilsek, bir şeyler ortaya çıkarabilsek ama böyle bir imkanımız yok.
Yani Türkiye otomobilden çok yüksek vergiler oluyor. Arabanın neredeyse ortalamada söylüyorum üçte iki parası vergilere gidiyor. Bugün bir milyonluk bir arabanın vergilersiz fiyatı üç yüz üç yüz elli bin bantında. Şimdi bunu dünyada yapan ülkeler var. Yani yurt dışına gittiğin zaman elli bin dolara gerçekten spor ultra lüks araba alabiliyorsun. Türkiye'de çok zor. Gerçekten zor. O araç elli bin dolarlık araç Türkiye'de on sekiz on dokuz milyon T L'ye satılıyor. Böyle case'ler var, böyle vakalar var. Ee, inşallah orada önemli düzenlemeler veya avantajlar yaratılır. Şu an hani herkesin tuzu kuru, herkes satıcılar arabaları satıyor sıfırda. Ama günün birinde bu ortam zorlaşabilir. İnsanların hiç sıfır kilometre veya ikinci el araba alacak güçleri azalabilir. Dolayısıyla vergiler konusuna önemli eğilmek lazım.
Ben onu soracaktım çünkü geleceğe dönük araç bulunabilirliği bir sürü madde sayılabilir. İşte vergiler, enflasyon, şunlar bunlar hepsi sayılabilir. Bir de ben şöyle bir şey sezinliyorum. Biz yayın başlamadan önce de seninle konuşurken senden de öyle bir şey aldım abi. Şimdi firmalar, araç üreten firmalar pandemi sürecinde başlayıp da bugünlere kadar gelen araç yokluğunun değişik bir tadını aldı diye hissediyorum. Yani önceden bin tane araba satıp tahsil ettikleri kazancı belki bugünlerde, tam rakam veremem örnekle olsun diye söylüyorum. Belki de altı yüz araçtan tahsil ediyorlar karlılık anlamında. Daha az araç, daha yok satma, dediğin gibi gemide falan satma, fabrikada satma. Ondan sonra işte masrafları daha, daha az araca yükleme. Sanki böyle bir şey keşfettiler. Artık o kadar çok üretmemize gerek yok ya da ürettiğimiz bir araçtan daha fazla kazanıyoruz'a geldi gibi.
Çünkü neden? Adam zaten satıyor. Şu an hani geçen sene sekiz yüz elli bine yakın araç satıldı sıfırda Sait'ciğim.
Türkiye'de. Bu neden sekiz yüz elli bin satıldı biliyor musun? Çünkü sekiz yüz elli bin tane araç geldi. bir nokta iki milyon atıyorum, örnek veriyorum. Araç gelseydi geçen sene bir nokta iki milyon adet sıfırda araç satılacaktı. Talep canlı, talep var.
Vay be.
İnsanlar alıyorlar. Aç O D D'ye gir, sıfır.
Bunu insanlar alıyor değil mi abi? Tarlalar, zeytin tarlaları falan almıyor değil mi? Hepsi insanlar alıyor yani.
Bunu senin benim gibi insanlar alıyor. Bir de filo şirketleri alıyor. Yani başka böyle önemli büyük volümlerde araç alabilecek başka bir kitle yok. Dolayısıyla bu araçlar satılıyor. Ben doksan beş yılından beri otomotiv sektöründe çalışıyorum. Başka sektörde de çalışmadım. Her sene sorarlar bizim gibi otomobil sektöründe olan insanlara. İşte bu sene kaç araba satılacak? Ben son iki senedir aynı şeyi söylüyorum. Bu sene için de aynı şeyi söyleyeceğim.
Kaç tane gelirse.
O, o, o markanın siparişi neyse o, <laughs> onu satacak. yirmi binse yirmi bin, iki yüz binse iki yüz bin. Çünkü satılıyor. Bak direkt satılıyor. Beni hatırlarsın. iki bin yirmi üç sonunda tekrar bir röportaj yapalım. Veya iki bin yirmi dördün başında. Ondan sonra göstereyim sana. Showroomlara git. Araba yok. Yani showroom öyle boş duruyor. Bu işler kötü olduğu anlamında değil. Araba daha showroom'a gelmemiş.
Evet.
Direkt site'e gitmiş.
Tabii tabii tabii. O zaman
Enteresan zamanlardan geçiyoruz. Ben gelecekte, yani yakın gelecekte ne olur soruna da aynen şunu söyleyeyim. Otomotiv sektörü Türkiye'nin en lokomotif sektörlerinden ya birincisidir ya ikincisidir. Verginin en net bir şekilde alındığı sektördür. Aracın vergisini zaten yatırmazsan, ödemezsen zaten trafiğe çıkamazsın, araç tescil olmaz. Dolayısıyla aynen öyle.
kaçırma şansı yok.
Dolayısıyla otomotiv sektörü çok canlı bir sektör. Ya Türkiye'de düşünsene, Avrupa'ya bir gidelim. Kaç tane elli dokuz tane marka var? Hangi Avrupa ülkesinde elli dokuz tane marka var faaliyette olan? İspanya'da bile yok.
Oralarda, oralarda daha mı sınırlı?
İtalya'da bile yok. Daha sınırlı yani. Türkiye'de kişi başına düşen gelir daha böyle bir kopamadı, bir gidemedi. Bir kopsa gitse, bak inan abartmıyorum, bu ülkede yılda üç milyondan aşağı araç satılmaz. Yani şu anki kişi başına düşen gelirimizle sekiz yüz elli bin araç satılıyorsa sıfırda, bizim kişi başına düşen gelirimiz arttığı zaman çok daha fazla araç satılır.
Kişi başına düşen gelir arttığı zaman da araç yatırım aracı olarak görülmekten çıkar muhtemelen. O zaman da bir dengeye oturur belki de.
Ya Avrupalı adam ne yapıyor biliyor musun? Adam oturuyor, bakıyor, diyor ki ben kaç kişilik aileyim? dört kişilik veya beş kişilik. İşte eşim, üç tane çocuk. Adam ihtiyacına göre araba alıyor. Bizdeki gibi biliyorsun, biz Türk milleti şeyiz. Direkt görselliğe çok önem veren bir insanız. Statüye, sembole. Şu an ben station wagon araba almam. Ha, bu station wagon arabalar kötüdür, alınmaz diye değil. Ben farklı bakıyorum. Ha, belki ihtiyacım station wagon araba. Ama ben onu dikkate almıyorum. Benim gibi birçok insan. Ben dört kapı sedancı bir insanım. E, maddi gücüm varsa da iyi bir otomobil, dört kapı sedan otomobil alırım. Ama Avrupa'da, Amerika'da adam kendi ihtiyaçlarına göre şey yapıyor, e, otomobil satın alıyor. Daha biz oralara gelemedik.
Kesinlikle.
Geleceğiz ama.
Gelemedik evet ama geleceğiz, bence de geleceğiz.
Geleceğiz.
Avrupa'da veya işte farklı Batı ülkelerinde yaşanan, daha teknolojik ülkelerde, daha gelişmiş olarak kabul edebilecek ülkelerde yaşanan şeyler buraya daha hızlı uyarlanıyor. Bunu örnek vereyim, bu boya değişen takıntısı mesela bizde çok fazladır ya. Mesela bu Avrupa'da tam tersi.
Değer kaybetmiyor Avrupa'da. Bizde değer kaybediyor.
Bize değer kaybediyor.
Ya orijinal tamponu almışsın, çıkartmışsın, yenisini takmışsın.
Bunu
Bu nasıl değer kaybeder abi?
kesinlikle <laughs> niye değer kaybeder?
Niye kaybediyor?
O tampon da zaten değer kaybetmiyor. Onu mantıksız buluyorlar şu anda. Ama kapı değişirse saç ya. O kural. Ya bu şeye benziyor. Yani canını sevdiğim hani okey yüz bir oynarken şehirden şehire kurallar değişir ya. Biri daşa aldı mı ceza yazar, biri ceza yazmaz. Bilardonun kuralları şehirden şehire değişir ya. Hani herkes farklı oynar ya. Hani bizim Türkiye'deki kural böyle kardeşim. Yani biz burada böyle oynuyoruz gibi bir şey çıkıyor. Yani kapı yetkili serviste değişmişse, başarılı bir şekilde orijinal parça takılmışsa aslına bakarsanız bu arabanın dinamiklerinde, şasisinde, aracın kendi has yürüyen aksamında, buna benzer motor aksamında bir zarar gelmekten sonra bunun değer kaybetmemesi lazım aslına bakarsanız. Ama burada sadece kafamı kurcalayan şöyle bir şey var. Acaba bizim Türkiye'de araba fiyatları Avrupa'daki gibi daha ulaşılabilir. Örnek veriyorum işte orada iki sene çalışan bir insanın aldığı araba, bir sene çalışan bir insanın aldığı gibi. Biz de burada mesela bir senelik, iki senelik gelirimize ulaşabiliyor olsaydık. Acaba o zaman biz yine boya değişen takıntısına devam eder miydik? Yoksa eğer öyle bir şey olsaydı biz de bir anda Avrupa gibi aa neymiş be boyandıysa daha güzel getir boyalısını alayım der miydik? Yani tek bunu etkileyen acaba fiyat faktörü mü? Bu konuda bir zihnimi oturtamıyorum yani.
Çok güzel bir saptama yaptın. Evet bu. Hani söyleyecek başka hiçbir şey yok. Ama şu da var. Belki de hani şu an oturup bakmak lazım ama belki de biz Avrupa'dan <laughs> bile ucuz bir ülkeyiz otomobil fiyatları konusunda vergiler olmadan. Yani öyle bir arabanın o baz fiyatının üstüne vergiler biniyor ki arabanın fiyatı üç yüz elli binden sekiz yüz dokuz yüz lira hop diye geliveriyor, anlayamıyorsun.
Ama işte vergilerle olan halinde bile sıfır araba yetmiyor. Bu vergiler azalsa o zaman
Çok büyük bir endüstriyel otomotiv sektöründe devrim olur. Yani çünkü düşünsene elli dokuz tane marka, OYDER'e kayıtlı dokuz yüz bin adet yetkili satıcı, bayisi. E, bu işi doğru bir şekilde yapan yaklaşık on bine yakın galerici kardeşimiz, arkadaşımız var Türkiye'de. Çok doğru bir şekilde yapıyorlar bu işi. Böyle bir ekosistem var. Çok farklı bir boyuta geliriz. Yani gerçekten farklı bir boyuta geliriz konusunda çok fazla bir şey yok.
şöyle bir şey hayal ediyorum Hüsamettin abi. Belki ütopik, çok film izlediğim için de olabilir bu. Örnek veriyorum. Belirli bir zaman diliminde işte vergilerde indirimler olsa, sonra ne bileyim işte araç bulunabilirliği artsa falan, bunların hepsi bir olsa. Hani bizde hep böyle araç az oluyor, böyle hep kapış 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 böyle bir tır, tırmalaya tırmalaya bu iş gidiyor ya. Şöyle bir piyasa böyle bir arabaya yani bir şeyler yapılsa, yani o bir şeylerle beraber piyasa arabaya boğulsa. Alın bakalım araba mı istiyordunuz? Cobul cobul araba verseler. Sıfır araba kaynasa her yer. Ya da ikinci el arabanın bolluğu olsa. Şöyle bir anda böyle bir o bollukla beraber acaba ütopik bir şey belki aklına geçen ama acaba böyle bir araba kıymetsizleşmeye başlayıp da ya dur bakayım ya biz bu arabayı hayalimiz olarak görmüş, amacımız olarak düşünmüş ama bu araçmış.
Şimdi bizim genlerimiz ne? Biz Türkler olarak.
At avrat silah oraya geleceğiz değil mi?
Heh, evet.
<laughs>
Şimdi bizim genlerimizde var. Yani biz atımıza sahip olmamız lazım. At çok önemli. Anlatabiliyor muyum? Yani araba çok önemli bizim için. Bir statü sembolü. Etkisi olur mu dediğin gibi evet olur. Ama tekrar ediyorum, otomobil fiyatlarının daha iyi bir e, seviyeye gelmesi tek bir faktöre bağlı değil. Kişi başına düşen gelir, enflasyon, vergiler ve döviz. Bu dört tane faktörün, bir de ilan siteleri konusu var. Yani şimdi ilan sitelerindeki fiyatlara bakıyorsun. Bak inanamıyorum ya. Geçen sene yaz ayıydı. Temmuz veya Ağustos'tu. Marka ve model isim vermeyeyim şimdi. beş yüz bin T L sıfır fiyatı olan aracı abimiz bir nokta iki milyon T L olarak ikinci elde ilan sitesine koymuş. <laughs> Yani enteresan. Sen şimdi aracını satmak istiyorsun. Sait olarak aracını satacaksın. İlan sitesine koyacaksın. Ne yapıyorsun? Fiyatlara bakıyorsun ki eğer bu işten bir habersen ne yapıyorsun? İlan sitesindeki fiyatlara bakıyorsun. E şimdi ilan sitesindeki fiyatlar doğru mu? Biz ilan sitelerine dilek kutusu diyoruz. Ben dilek kutusu diyorum. Sait de, Hüsamettin de, Asım da kendi dileğini atıyor mektupla.
Tutarsa.
Ya Türk milleti nedir?
Tutabiliyor demek ki.
Yani pazarlık sünnettir. Anlatabiliyor muyum? Diyor ki ben diyor bir beş yüz bin yazayım diyor. Arabanın değeri belki üç yüz seksen. Tamam beş yüz bin lira yazayım diyor. Bağıra çağıra diyor dört yüz altmışa satarım diyor. Ben de diyor bir altmış, yetmiş, seksen bin lira kâr ederim diyor. Yani ilan sitelerindeki fiyatlar gerçeği yansıtmıyor. Araç alacakları zaman sıfır kilometre veya ikinci el baktıkları ilk yer ilan siteleri. Bir uzman olarak söylüyorum. Bu işi çok çok uzun yıllardır yapan insan olarak söylüyorum. Fiyatları sahadaki fiyatlar belirler. Saha ne demek? Bayilerde, galerilerde satılan araçların fiyatları belirler. İnternet sitelerinde yazılan, ilana koyulan araç fiyatları belirlemez. Bundan da vazgeçilmesi lazım.
Abi son olarak arkadaşlarımız onu çok merak ediyorlardır. Ya iyi tamam da araç alalım mı? Bekleyelim mi? Bir gelişme olur mu? Fiyatlar düşer mi? Şimdi alıverirsek de fiyatlar düşerse şimdi yani söylentiler bitmiyor biliyorsun. İkinci el yurt dışından araba gelebilir diyorlar. Hoba, herkes bir duruyor. Bir şey
Yok, öyle bir kanun yok. İkinci araç ithalatı olmayacak. Direkt söyleyeyim sana.
öyle mi?
Evet.
Öyle bir ihtimal de yok.
Öyle bir ihtimal de yok. Öyle bir ihtimal olması için yani markalar buna çok sıcak bakmıyor ilk başta. Öyle bir şey yok.
Anladım. Öyle kulisler varmış diye.
Ö T V indirimi, Ö T V indirimi olmayacak. Onu da söyleyeyim. Ö T V'de bir geri gelme olmayacak. Ö T V'nin kalkması söz konusu değil.
Şimdi normalde bu söylediklerinize kolay kolay herkes inanmaz. Şimdi birisi der ki Ö T V indirimi yapılacak. Hemen inanmayız değil mi? Normalde inanmayız buna. Niye indirim yapılsın ki? Arabalar yeteri kadar satılıyor. İşte biri dese yurt dışından ikinci el araba gelecek. E tamam da niye gelsin ki? Onun prosedürleri var. Onlara da vergi...
Çöplük olur ya.
Ha, o...
Türkiye ikinci araç çöplüğü olur.
Ha, onlara da vergi uygulanacak değil mi? Bir sürü şey söylüyor. Bunlara normalde inanamayız. Bugün için normalde inanmayacağımız bazı teorilere çabucak inanmamızın sebeplerinden bir tanesi çaresiz olduğumuz için almak istiyoruz ama alamıyoruz.
Çaresizlik.
Ne edeceksin? Bir duyuyorsun ya acaba mı ki ya hadi olur mu ki hadi bismillah bir şey mi olacak falan derken orada şerit kopuyor. O zaman böyle ihtimaller Biraz havada kalıyor. En son yönlendirmeni sen yap abi arkadaşlarımız.
Ee,
İkinci el bulduğunu mu alsınlar? Sıfır beklemesinler mi? Yazılsınlar, sıraya girip beklesinler mi?
otomobil, otomobil bu bana en çok hayatta sorulan soru. Hatta şimdi seninle konuşurken bile <laughs> iki tane arkadaşım yazdı.
Sen bari sormasaydın da.
Aracı almak için en doğru zaman bugündür. Bugün, yarın değil. Bugün alıyorsan. Yani ne demek istediğimi anla diye söylüyorum.
<laughs> Anladım. Yani bir ay önce de sorsaydım aynı cümleye cevap verecektin.
Aynen öyle. Yani bugün ayın kaçı? yirmi bir Şubat değil mi? yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç. yirmi bir Şubat iki bin yirmi ikiye gitseydik ve sen bana bu soruyu sorsaydın. Ben sana deseydim ki sevgili Saitçim bugün araba al. Bana ne ısmarlardın? yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç yılında.
Hmm. Değil mi?
Yani en doğrusu eğer o yola girdiysen sıfır veya ikinci el bir araç alacaksan bugündür. Yani bu iş böyle. Türkiye'de böyle en azından.
Bir abimiz aramıştı Antep'ten. Araba almak istiyorum demişti. Takipçi abimiz. Dedim ki Fırsat Arabalar sayfamızda da çok güzel bir araba vardı. Bu arabayı kaçırma. Al. Yani ne olur ne olmaz. Sen al bu arabayı. Hem bugün için piyasası zaten yirmi otuz bin uygun. Kaçırma, al bu arabayı. Onu işte aldı. Aynı sen dedin ya ne ısmarlardın? Kocaman bir tepsi baklava abi. <laughs> Hem de marka vermeyeyim. Çok meşhur bir markadan Antep'te. Kocaman bir tepsi. Ne ısmarlardın? Neler ısmarlamazdın? Çünkü geçen
O meşhur marka yüzünden bu hallere geldik işte.
<laughs> ben, ben de abi sen benim aşağıdaki göbeği görmüyorsun. Ee, işte geçen sene bugün arabayı alan kişi bugün hani dua ediyordur yani. Yani
Bence de. Bence de. Bildiğimiz, duyduğumuz pazarın gidişatı bir Ö T V indiriminin olmayacağı yönünde, bir ikinci el araç ithalatının olmayacağı yönünde. E, şu an otomobiller satılıyor mu? Evet satılıyor. Ama bu fiyatlar böyle gider mi? Maalesef gider. Hatta daha da artar. O yüzden en doğru zaman bugündür otomobil satın almak için. İster ikinci el olsun, ister sıfır olsun.
abi son olarak elektrikli araç piyasası bugün ne alemde, yarın ne olur, ne zamana kadar bu piyasa evrilir?
Şimdi elektrikli araç konusu çok samimi şekilde anlatayım. Bir gün her şey elektrikli olacak. Yani birçok marka, sen takip etmişsindir.
Ne yani bu gençler Nissan G T R'dan falan vaz mı geçecekler? Type R'lardan vaz mı geçecekler? O bu gürül gürül motor seslerinden.
Vazgeçecekler. iki bin yirmi beş ile iki bin otuz beş arasında birçok global marka ben artık fosil yakıtlı araç üretmeyeceğim dedi. Yani benzinli ve dizel araçlar geçmiş olsun. Şimdi işte elektrik gibi, işte alternatif yakıt enerjileri gibi araçları göreceğiz. Ama Türkiye'de durum çok farklı. Yani biz Anadolu'da yaşıyoruz. Altyapımız belli. Şimdi Türkiye'deki elektrikli araçların satış oranı yüzde bir. Yüzde bir bile değil de yüzde bir. Yüzde sıfır nokta seksen doksanlı bir şey. Yüzde bir diyelim. Şimdi daha çok yolumuz var. Türkiye'de çok fazla elektrikli araç satılamıyor. Neden? Bir kere çok ürün gamında çok fazla model tip seçeneği yok. Bir de şöyle bir durum var. Ben biraz da ona benzetiyorum. Altyapı eksikliğimiz var. İşte şarj istasyonları, Servisti, bakımdı, şuydu, buydu. Bayağı bir orada gidilecek yol var. Ama gideceğiz bak, bir gün bunların hepsi olacak. Bu bir trend olarak görüyorum. Hani özellikle beyaz yakalı insanların sıfır elektrikli araç sahibi olup bir trendi yakalama ihtiyacı olarak da görüyorum bunu. Ama bu tabii ki geniş kitlelere, altyapı tamamlanınca geniş kitlelere ulaşacaktır. Şu an için biz Türkiye olarak bu işin gerisindeyiz.
Birazcık uzman olarak bir zaman ver abi ya. Arkadaşlarımız da duysunlar, bizi izleyen arkadaşlar. Yani
Şimdi Anadolu, Anadolu'daki esnaf amcam Kartalı var.
on yıla mı evriliriz?
Dur ben sana bir şey söyleyeyim. Anadolu'daki esnaf amcam Kartalı var. Adamcağız amcamız Kartal'ın arkasına satacağı malzemeyi alıyor, Anadolu'yu dolaşıyor. Bu amcamız ne zaman elektrikli araca girer sen bana söyle, ben de sana zamanı vereyim.
<laughs> Yani ya o amcadan başlayınca tabii işler değişiyor. Yani daha böyle beyaz yakalı arkadaşlardan başlayınca işler farklı noktaya gidiyor.
Ben okey şöyle söyleyeyim o zaman. Türkiye'de ben fosil yakıt yani benzin, işte dizel, L P G ne diyelim artık. O araçların biteceğini düşünmüyorum. Yani hani markalar bitirse bile halk arasında piyasada satılmaya devam eder.
Değerleri düşecek mi?
Ben düşeceğini de düşünmüyorum. Düşeceğini de çok zannetmiyorum. Sıfır kilometre tarafındaki elektrikli araç fiyatları artacaktır.
Hmm.
Yeni regülasyonlar gelecektir, gelebilir. Daha başındayız biz. Yani dünya da bilmiyor, biz de bilmiyoruz.
Evet.
Yani orası şu an işin başlangıç noktası. Ama benim şöyle bir iddiam var. Bu araçlar dünyada kabul olduktan sonra, yaygın olarak satışı ve kullanımı arttıktan sonra Türkiye'de o kartalı olan amcamız, esnaf amcamız da dahil olmak üzere herkes bu yola girecek. Yani kaçış yok.
Evet, evet.
Yani at arabasından buraya geldik.
Abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Böyle çok samimi bir görüşme oldu. Yayın oldu.
Valla ha, arkadaşlar biz buraya ilk geldiğimizde Hüsamettin Yalçın Bey, o şekilde Bey olarak başladık muhabbete. Sonra muhabbet döndü döndü döndü. Tabii Ali abimiz var. İlk onun vesilesiyle tanışıp gelmiş biz buraya. Samimiyet olunca artık biz tekrardan, bizde hemen hızlı kaynaşma var zaten biliyorsunuz. Biz kendi formatımıza bürünerek şey yaptık. Sağ olsun abim de yadırgamadı. O şekilde devam ettik. Yayından önce de keyifli bir sohbetimiz olmuştu zaten. Aynı şekilde devam ettirdik.
Ben de son bir kapanış yapayım. Çok teşekkür ederim öncelikle sizlere. İstanbul'a kadar geldiniz.
Küçük bir abonelik de istersen abi bizim için.
Çok çok teşekkürler. Nasıl abicim?
<laughs> Küçük bir abonelik de istersen abi bizim için.
Ee, lütfen bu kanala abone olun, like edin.
Bir uzman, araç uzmanı.
<laughs> Doğru söylüyor muyum?
<laughs> Aynen aynen aynen.
<laughs> Tamam mı?
İşte evde çocuklarınız nasıl istiyorsa.
Like etmeyi, like etmeyi sakın unutmayın.
<laughs> E, Hüsamettin abi çok teşekkür ederim abi.
Kanala abone olun.
Hem samimi sohbetin.
Ben teşekkür ederim Sait'ciğim. Çok çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, zihninize sağlık.
Bizi de ağırladınız burada. Çok sağ olun.
Bir şey yapmadık. Daha fazla bir zaman diliminde gelin.
Akşam yemekle ilgili bir şey söylemiştin. O ciddiyse.
Ben tüneldeyim şu an.
<laughs>
Tünele girdim Sait'ciğim. Her zaman başımızla birlikte istediğiniz zaman. Yarın akşam bekliyoruz sizi.
Tamam. İnşallah abi inşallah. Arkadaşlar Allah'a ısmarladık diyelim. Çok uzun oldu video. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.